Elif, hala dün akşamda mı kaldın yoksa?
Yani kalmamak mümkün mü Kenan? Ya bir öğrenirlerse gizli gizli evlendiğimizi mahvoluruz. Ortalık çok fena karışır. Yani yanlış mı yaptık diye düşünmeden edemiyorum.
Ya bak biz olması gerekeni yaptık, tamam mı? Aşkımıza sahip çıktık. Vallahi yine olsa yine aynı şeyi yaparım ben.
Of, ne bileyim. Kafam çok karışık. Ya onu bunu bırak da ne yapacağız şimdi? Yani bu işin içinden nasıl çıkacağız?
İşte kimse bilmeden, öğrenmeden düğünümüzü yapacağız yani başka çaresi yok.
Sizinkiler de bizimkiler de gözümüzün içine bakıyor. Ne zaman yapacağız düğünü?
La bana kalırsa bayramda hemen yapalım. <laughs>
Yok, bayramda olmasın. Sonrasına bırakalım. Bayramların çok güzel hatıraları yok bende.
Nasıl yani?
Yani işte bana yalnızlığımı hatırlatıyor. Herkesler için şenlik, benim için saf bir yokluk duygusu. Başka bir şey değil. Anasız babasız geçen onca bayramım oldu. Yani kasabalılar birbirine ziyarete gider, aileler plan yapar, çocuklar gülüp eğlenir. Ben de işte pencerenin ardında öyle mahzun mahzun bakardım. Yani bu Çağla Bahçesi de olmasa hiçbir anlamı olmayacak bayramların benim için.
Artık bir anlamı olacak Elif. Düğünümüzü kesinlikle bayramda yapacağız. Bundan sonraki bayramları da aşkla bekleyeceğiz, tamam mı?
Ama ne kaldı ki bayrama şurada?
Olsun, yetiştiririz. Biz seninle sınırları yıkmış insanlarız. Bunu da başarırız, tamam mı? O zaman kararımız kesin. Bayramda düğün var.
Peki ya nikah meselesi? Onu nasıl yapacağız? Yani ortaya çıkmayacak mı?
He. O iş. Ben onu halledeceğim, tamam mı? Sen o işi bana bırak. Sen hazırlıklarına başla, tamam mı? Çünkü bayramda doğurumuz var.